Sırasında Yunan mübadelesi diye denilen 100 tane Rum al, 100 tane Türk ver diye İstanbul'a Selanik'ten göç ettirmiş bir ailenin torunuyum. Bütün hayatım İstanbul'da geçti. Çünkü benim dedelerim, hatta onların dedeleri de Bakırköy'e yerleşmişler. Bizim köyümüz yoktu. Yazın biz gittiğimiz zaman Bahçelievler'de evimizin sokağında oynardık. Yaptığım şeylerden bir tanesi de 3. sınıftan sonra Bakırköy'de olan babamın saatçi dükkanına gitmekti. Benim babam bir saat tamircisi. Beni de önce çırak, sonra kalfa diye yetiştirdi ve bütün hayali usta olmam üzerineydi. Şimdi ahilikte biliyorsunuz usta olabilmek için kendi dükkanını açman lazım. Babanla çalışırken usta olamazsın. Ayrı bir yerde dükkan açınca beni de saatçi ustası olarak atayacaktı. Hal böyleyken üniversiteden önceki lisede bir tane öğretmenim sağ olsun benimle ilgilendi, etti. Sınav sonuçlarının neticesinde ben kazara üniversiteyi kazandım. İşletme fakültesinde. Ama içimizde esnaflık var ya, bir de üniversitenin ilk günü dekan şey dedi. Oğul çocuklarım dedi, burası işletme fakültesi, mezun olduğunuzda işsizsiniz dedi. Sakın öyle üstten ders falan almaya çalışıp erken mezun olmayın. Onun yerine staj yapın, çalışın, çıktığınızda tecrübeli biri olun dedi. Ben de o sayede Vatan Bilgisayar'da, Gold'da çalıştım. Yolum en son Mercedes'te durdu. Mercedes'te 2 yıl uzun dönem stajyerlik yaptım. Philip Morris'e geçtim. 8 yıl Philip Morris'te sağ satışta sigara sattım. Planlamasına çalıştım. Ürün geliştirme, eğitim derken anlamsal olarak artık ha Marlboro'da mı çalışıyorsun? İnsan zehirliyorsun sen demelerden bıktığım için, rahatsız olduğum için açtım bir akşam Kariyer.net'i. Dan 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 başvurdum. Ve yaşamlara yıllara yaşam katan Pfizer ilaçlarında son 15 aydır merkez iş süreçlerinden sorumlu eğitim gelişim uzmanı olarak çalışıyorum. Amacım bu şirketteki sahadaki çalışan o cengaver arkadaşlarımla birlikte en son yeni trendleri, 2018 yılından yeni model, eskiye dair olmayan, onları sahada daha rekabetli, konuşma akçeleriyle doktoruna, eczacısına ve rakibine karşı güçlü olacak eğitim programlarının içerisinde görev almak. Geleceğe dairse şunu söyleyebilirim ki eğitim güzel anlara şahitlik eden bir departman olarak akıllarda kalır. Bizler hep bu gibi eğitimlerde insanların mutlu ve güzel olduğu yerlerde beraberiz. Bu şekilde devam ederken bunu daha fazla insana ulaştırabilecek üniversitelerdeki öğretim görevliliği misyonumu biraz daha geliştirmek istiyorum. Yani piyasada hem çalışan hem de eğitim veren ve kitlelere ulaşmış birisi olarak geleceğimi inşa etmek istiyorum. Bugün hikaye anlatıcılığı eğitiminde sizlerle birlikte bir yolculuğa çıkacağım için de çok mutluyum. Teşekkür ederim.